Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. SOHR tarafından yapılan açıklamada, İsrail füzeleri limanın içindeki konteyner sahasındaki bir İran silah sevkiyatını doğrudan hedef aldı denilerek, maddi kayıplara yol açtığı ifade edildi. SOHR Direktörü Rami Abdurrahman AFP'ye verdiği demeçte, İsrail, 2011'de arbede olmasından bu yana ülkenin ana limanı olan Lazkiye'yi ilk kez hedef alıyor dedi. Suriye resmi haber ajansı SANA'nın askeri kaynaklara dayandırdığı haberinde, düşman İsrail, bu gece sabaha karşı saat 01:23 sularında Lazkiye'nin güneybatısındaki Lazkiye limanında bulunan konteyner sahasını, Akdeniz tarafından fırlattığı çok sayıda füze ile hedef aldı denildi. SANA, Suriye Hava Savunma Sistemi'nin Lazkiye hava sahasına giren İsrail füzelerine karşılık verdiğini bildirdi. Ayrıca saldırıdan kısa bir süre sonra müdahale ettiğini ve çıkan yangının söndürüldüğünü aktardı. İsrail'de saldırıya ilişkin resmi bir açıklama gelmedi. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.